Birebir kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiçbir şey değiştirmedim. Bir tuşa dahi basmadım. Şu an bastım. Evet arkadaşlar. Buradan askere basacağız da. Bu ne? Bu Gürcistan. Kimle savaştı bu? Benle savaştı olmasın. Şimdi bakalım. Onlar yine ittiriyor. sekiz ama oraya da on bin asker getirmezsin ama ya. Oraya da on bin asker getirmezsin ama ya. Yine, yine yanlış bastık arkadaşlar. Kafama sıçayım kafama. Ya tamam, ben barış yapayım bunlarla. Yeter, yoruldum ya. Vallahi yorulan kaybettik. Yani bütün her şeyimizi kaybettik. Ki barış yapacağız. Onlar da kabul edecek mi barış yani? O da var. Anladınız mı? Yani o, o da kabul edecek mi? O da var. Ver bana şuraları. Ver bana şurasını. Bana şunu ver. Şunları ver. Ne yapayım yani? Ne yapayım? Başka ne yapabilirim ki arkadaşlar? Ben başka ne halt yiyebilirim ki burada? üç gündür, üç bölümdür savaşıyoruz ya. Hani yani şaka maka üç bölümdür savaşıyoruz. Ha bakın hani saat maat oyun oyun değil ha. üç bölüm oldu. üç bölüm oldu. Bitmiyor savaş. Yani bitse amenna. Ha bitmiyor arkadaşlar. Yok, bitmiyor. Kabul etti. Sonunda kabul etti barışı. Sonunda. Bu kadar alabildik. Yani şu kadar alabildik. Ama şöyle bir durum oldu. Birinciliği aldık üzerimize artık. Artık biz birinciyiz. Ekonomik olarak hala şu an onların çünkü iskeletimiz her şeyi neredeyse verdik adamlara. Ama sorun yok arkadaşlar. Sorun yok. Yani şöyle. Şu anda en büyük olma yolunda çok hızlı ilerliyoruz.
Tamam mı? Yani bu konuda moral bozma hiç gerek yok. Ben şimdi hemen bir hızlıca bir turları geçeceğim biraz böyle bir. Sonra yukarıda yukarı kısmı alamadık tabii, o da var. Ama bir savunma hattı çekeceğiz sonra. Zaten arkadaşlar ben zaten Bizans'ı yeni almıştım. Çok girmedik savaşa. Şu an deli gibi. Buraları, buraları güçlendireceğiz. Buraları. Bas buralara bas. Biraz da buradan yürüyeceğiz hani. Başka hiç çaremiz yok. Hızlı hızlı attır şunları. Attır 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 attır. Biraz, biraz paramızı depomuza alalım ondan sonra. Geç geç geç. Tamam. Enflasyon bir milyonmuş. Tamamdır. Bizim limitimiz bir milyonmuş. Ne yapıyoruz? Basıyoruz. Şimdi diyorsunuz ki abi biz ne halt diyeceğiz, tamam mı? Arkadaşlar enflasyon uğradık ya. Ah, al size enflasyon al. Tamam mı? Ben şimdi enflasyonu bitireceğim. Abi toprak alıyorsun. Evet arkadaşlar toprak alıyorum. Ben şimdi şu Komançilerden hemen askerlerimizi atalım buraya. Şimdi biraz çerçöp yağmalayacağız. Yani bunlardan saldıracağız, savaşacağız. Ki zaten bizim de burada nüfusumuz altmış diyeceğim. Nüfusu kırk geldi anasını satayım. Şuna baksana. Bu ne bu ya? Biz birkaç yıldır burada yaşamıyor muyuz arkadaşlar? Abi asker yok burada. Burada insan yok abi. Yani burada yedi bin şey varmış. Bir şey olmaz herhalde. Burada ordu mordu yok mu ya? <laughs> Harbi ordu mordu yok arkadaşlar burada. Aztekler biraz biraz büyüyor. İsveç gelmiş buraya. Abi bunlar şaka mı ya? Neyse. Ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şu on yedi bin var ya, on yedi bin. Heh. Bunu al biz buraya batalım gel. Tabii ne satacağız? Nasıl satacağız tabii. Oyun salak olduğu için arkadaşlar bir saniye. Önce böyle yapıyoruz, tamam mı? Tek tek böyle getirtiyoruz. Hı, bas. Enflasyon düzeldi. Tamam devam.
Bak yine yapmayayım. Harita küçültünce bu kadarını al. yedi bin yeter bize. Hem bizim turlarımız geçsin, düzenimiz girsin kendi yerimize. Hemen savaş ilan et. Abi daha sana yeni savaşına çıkmadım mı? Çıktım. Ama arkadaşlar bu savaş değil yani. Bu adamlar tamam, bunları şimdi aldık ya. Bunun amacım şöyle. Ben şimdi burada hızlıca temizleyip yatışa geçeceğim. Yatacağım burada. Ya şu Huronlar var. Huronlara bir girsek mi temizden ya? Diyeceğim de. Huronların şurasına girmek istiyorum. Buraya girmek istemiyorum aslında da. Neyse dur bakayım. Benim burada bak birazdan nüfusum bir tık daha fazla nüfus olarak. Diyeceğim de dört yüz beş yüz geliyor ya. Neyse iyi sekiz yüz işte. Güney, güney biraz daha uzun süreli bizde ya. O konuda iyiyiz. Tamam şimdi bunu böyle yaptık. Huronlara şu an girmek istemiyorum aslında ben ya. Bunlar kim? Heh, mesela bak ben bunlara bunlara gireyim böyle. Böyle, böyle adamlara girelim yani. Mesela bunlar kim? Anladın mı? Şaliş halkı. Şaliş. Yapıştır gel Şaliş'i. Yani gel. Yani savaşına. Kaç? yetmiş iki bin nüfus var. Ah, ben altı bin asker attım yetmiş iki bin nüfusa. Oh yeah, iki bin mi? Baksana şu işe. Oo! Böyle bir şey asla beklemiyordum.
Ben bunu asker basamadım ki. Neyse gelelim bakayım birazdan. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldiler buraya. Çılgınlar gibi saldırıyorlar. İnanamadık. Sayı halkları sanki bizi yok etmek için yemin etmişler arkadaşlar. Sanki yemin etmişler bizi yok etmek için, inanamıyorum. Bu kadar büyük bir ırk, bu kadar büyük bir halk olamaz. Deliriyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum arkadaşlar. Ne yapacağımı bilemiyorum. Sarı halkı çok büyük, çok güçlü. Aa, Avusturya İmparatorluğu Savaşı'nda o Sarı halkı inanılmaz derecede güçlü. Tamam. Şaka maka harbiden güçlü ha. Yani sen bir gel bakayım buraya. Sen buraya bir asker getir bakayım abi. Hı. Bu ne? Araç yapan Abbas. Çat. Çat. Burası bizim artık yeni kalemiz oldu arkadaşlar. Sarı halkı için burası bizim yeni kalemiz. Hula lo la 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 ole. Ola mala bule. Aragon'u Aron. Aron. Aragon'a Garo. Garo. Şaka maka bunlar bizi dövüyorlar ha. Arkadaşlar ne demişler? Asla rakibini küçümseme. Yani bu gerçek bir şey sanırım. Yani cidden varoluşsal bir göt oluş yaşıyoruz şu an. Yani adamlar iyi geldiler. Bizim ordu nerede?
Oo. Hassi kokoreç yapma. Yapma bunu. Bu ne bu? İşgal ettik az önce. Ya on on yirmi yirmi bastım işte. Bu çok normal bir şey yani şu anda. <laughs> Abi diğer bölümki rezillikten sonra bu var ya. <laughs> Oha. Bu arada nasıl saldırabiliyor ya? Lan burada dört yüzlük asker basan yer var. Niye benim haberim yok? Rabbime şükür beş bin geliyor. Oh artık bundan sonra alamazlar herhalde. İnşallah almazlar yani. <laughs> Abi çok kötü bir rezillik diye. Lan çabuk Salih halkına özür dile deseniz yeridir yani arkadaşlar şu anda. Şu az önce bekledim ya. Sadece kendi askerimi zarara uğrattım ya.
Ya zaten şimdi onu zaten arkadaşlar askeri bitti haliyle de. Ama çok uzun süre girerse bana girer. Hani şöyle. Bak mesela bu en büyük askeri olan, en büyük insan yeri olan yer burası. Yerleşimli. Bitti artık Salih halkı. Ya bu arada çok iyi savaşlar. Yani hakkını yemeyeceğim yani. Hiç dalga geçmeyeceğim artık. Çok iyi savaşlar. Tebrik ederim. Yani hiç direndiler arkadaş. Direnmek önemli bir şey. Ya biz birçok insanlık gördük. Hiç direnmeden direnme savaş verdiler. Ya bana bu kadar yeter Salih halkı. Bana bu kadar arazi yeter. Sen bana bunları ver. Ben bitireyim işimi. Ya ben çünkü ben senin için kökeni kurutmak istemiyorum. En azından amacım burayı kolonize etmek bunları. Yani hani arkadaşlar bir yerde Salih halkı yaşasın. Hani yaşasın bir yerde. Yani bana yakın olmasın ama yaşasın bir yerde. Bunları da puanlara basalım. Mesela bunları yeni aldığımız bölgeler değil mi? Basın arkadaşlar basın. Mesela bu ada çok güçlü bir ada biliyor musunuz? O adanın o kadar savaş haritasının konumu önemli ki. Sırada şurası var. Buraya alıp yukarı ilerleyeceğim. Bunlar ne? Kilim mi bunlar? Ha bunlar da olur. Ha Saliş demek ki bak buradaymış Salişlerin devamı. Ha. Bu kim? Havdalar. Çinuklular. Ha. E ben Çinuklular alırım ki. Neyse alırız. Arkadaşlar bunun hani on iki nüfus olduğu için bunun çok da bir şey olacağını sanmıyorum burada. Çünkü hani yani on iki bin nüfus arkadaşlar. Şaka maka değil cidden. Bu ufak görmek için değil bu sefer de. Ben, ben on iki nüfuslu köyleri oynadım. Hiç balta yaramıyor. Tabii ki direniyor. Yani tabii ki bir şeyler yapmaya çabaları verirsin ama on iki bin nüfus yani. Hani Bu kaç nüfus? on bir bin. Gel. Nerede bunlar? Tamamdır. Ya bu bana saldırdı. Ben de şimdi ona saldıracağım. Bu arada tebrik ederim. Lan yine güzel oynadı bunlar ya. On, on iki binde bu kadar olmaz. Ben on iki binlik hesapla oynadım ama. Oh yeah. Çok tuhaf arkadaşlar. Yani tek atacağım dedim, adamlar bana tek <laughs> Çok tuhaf geldi şu anda ya. Neyse. Bunlar kim? Tohel kültürü. Kültürü. Bunlar bildiğin böyle kabileler. Bungora bungoro. Ateş düştü şolvoro.
Yani Kültür Bey merhabalar, ben iyiyim. Ben size bir kültürlenmek için savaş açacağım. Yani maksat kültürdür ha. Yine yani yanlış anlamayın. Yani maksat kültürdür arkadaşlar. Maşallah maşallah. Yani, yine maşallah hocam. Ben nereye gidiyorum ya? Her yerini aldım ben. Ne oluyor? Yani istemeden de olsa evet. Yani. Ben kimi kestim ki az önce? Barış diyoruz da. Burada mıydı bu? Neredeydi bu? Ha, buralarmış. Yani o kadar birden büyüdüm ki anlamadım. Adamın yerini unuttum arkadaşlar. Ama neyse, bizim paramız artık bol yani. Arkadaşlar bu bölümde böyle çok kısa bir bölüm gibi olsun. Tamam mı? Tuhaf bir şekilde bakın çok tuhaf bir harita. Yani, yani fotoğrafını çekeyim haritamızın. Hemen. Yani gençler arkadaşlar Anadolu'dan hatta Kıbrıs'tan iki tane eyaletten başlayan yerimiz ilk Osmanlı Savaşı'yla falan büyüdü, büyüdü, büyüdü. Sonra Güney Amerika geldi. Sonra Kuzey Amerika'ya geçtik. Sonra Grönland'a falan çıktık bu bölümde. Anlamadım ne oldu. İnce uzun şekilde devasa bir alan aldık kendimize. Aa, dünya deviyiz şu anda. Macaristan'la tabii ki hala sorunlarımız fazlasıyla var. Savaşımız hani bitti ama savaş devam edecek büyük ihtimalle. Onu iyi hazırlamamız lazım. Özel İtalya, İtalya'nın dağlarında biraz savaşmamız gerekecek bizim.
Aa, o zamana kadar ekonomimizi güçlendirip kuzeye doğru gideceğiz. Size en kötüsü ki Memlükler falan, Memlüklerle duruyor lan, savaş açıyor Memlükler. Ekonomi olarak bizden hala öndeler. Nasıl öndeler bilmiyorum. Nüfus olarak da öndeler. Yuh artık yani. Eyalette iki katıyım ama anlayamıyorum. Memlükler kimler? Bunlar kim? Bu. Memlük nerede? Ya Memlük gel, gel bir barış yapalım bizden gel. Gel salak saçma bir şey yapma, beni çıldırtma ya. Tamam barıştık bunlarla, sorun değil. Tamam arkadaşlar, kendinize bakın. Öptüm kocaman. Bay bay.